Saygıdeğer İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener hanımefendiyi çok kıymetli Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş Beyefendi ile ziyaret ettik. Bugün bu ziyaretimizi değerli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bilgisiyle gerçekleştiriyoruz. Biz Türkiye'mizin özellikle depremle birlikte yaşadığı zor günlerde ve milletimizin, memleketimizin geleceği açısından Altılı Masa'nın stratejisinin, varlığının çok önemli olduğunun bilincindeyiz. Bu önemine binaen buradayız. Saygıdeğer Genel Başkanımızla duygularımızı paylaştık. Başkanımızın da ifadeleri olacaktır.
Evet, değerli basın mensupları, bizler Millet İttifakı'nın belediye başkanlarıyız. Masada yaşanan bu olayları seyretme imkanımız yok. Çünkü hep birlikte bir araya geldik ve Ankara, İstanbul gibi birçok büyük şehri kazandık. Önümüzde seçim var. Milletimizin ayrılığa tahammülü yok. Böyle bir deprem felaketinden sonra bu yaraları saracak şekilde tekrar bir araya gelinmesi arzusu halkımızın arzusu, bizden beklenen, biz de görev edindik. Bunu Sayın Genel Başkanımıza
Evet değerli arkadaşlar, aracılığınızla tüm milletimize İYİ Parti ailesi olarak saygılarımızı sunuyorum. Bildiğiniz gibi 13. Cumhurbaşkanı'nın belirlenmesi süreci 2 Mart'taki toplantının ardından Sayın Genel Başkanımız daha önce mutabık kaldığımız uzlaşma, istişare ve halkın tercihi konularındaki ilkesel çerçeveyle bir müzakere sürecini yürütmüş ve bildiğiniz gibi bu noktaya kadar gelinmiştir. Şimdi milletin sesi, milletin iradesi olma sorumluluğunu en başından bu yana duyan ve bu sorumluluk bilinciyle hareket eden Sayın Genel Başkanımız, milletimizin yine sesi doğrultusunda milletimizin heyecanlandıracağını düşündüğümüz yeni bir kuşatıcı, kapsayıcı, milletimizi bu heyecana yeniden sevk edecek yeni bir öneriyle Millet İttifakı'na önerisini oluşturmuştur. Biraz önce bildiğiniz gibi Sayın Büyükşehir Belediye Başkanlarımız Millet İttifakı'nın 2018'de işbirliğiyle büyük bir başarı yakalanmış belediye başkanlarımız Sayın Genel Başkanımızı ziyaret etti. Ve bu ziyaretleri sırasında her iki belediye başkanımıza seçilecek inşallah 13.
Cumhurbaşkanı'nın yetkili icracı iki Cumhurbaşkanı yardımcısı olmaları konusunda kendilerine önerilerini iletmiştir. Bu önerilerini önümüzdeki dakikalar içerisinde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na da Sayın Genel Başkanımız aktaracaktır ve müzakere süreci bu şekliyle bu dakikalardan itibaren devam edecektir. Şimdilik katılmasını bekliyor ve umut ediyoruz. Evet arkadaşlar.